Bizler yine Amanos Dağları'ndayız. Bugün 21 Mayıs 2023. Gezimize Amanos Dağları'nda Hatay Dörtyol ilçesi sınırları içerisinde bulunan Çat'tayız. Çat köyünden başlıyoruz. Burası Amanos Dağları içerisinde unutulmuş, terk edilmiş bir köy. Şu anda çok fazla yaşayanı yok buranın ama yine de köy statüsünde, mahalle statüsünde. O yüzden de Hatay Dörtyol'a bağlı. Biz Amanos Dağları'nda gezimize Çat'tan başlıyoruz. Çat'ta gezimiz bugünlük sona erdi. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Çat'taydık.